Astrolar gelin buraya, hepiniz yok olacaksınız. Ha, alın size. Aa, siz bizi yenebileceğinizi zannediyorsunuz. Aptal tuvaletler. Hop bak bak geldi, nasıl da yenemiyoruz. Aa, olamaz. Ne oldu lan bana? Aa, öleceksin. Aptal. Hey, sizi saflar. İhanetin bedelini ödeyeceksiniz. Aa, olamaz. Kaçmamız lazım hemen. Evet evet. Herkes kaçsın. Herkes kaçsın. Şehri terk edin. Siz gidin, biz buradayız. Aa, hayır, onları böyle bırakamayız ama kaçmak zorundayız. Hey, sen kimdensin? Hey, lütfen bana sıkmayın, ben sizsiniz. Aa, olamaz. Lan bu da kimden? Kim kimden lan? Ha, ha, ha. Beni o roketlerle öldürebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Aptal kameraman. Lan ne oluyor? Bu kim? Selamünaleyküm. Lan sen kimsin? Sıkın lan şuna. Hayır, ateş etmeyin. Durun durun dostum. Onlar artık bizden. Sakın ateş etmeyin. Okey. Tamam dostum. Allah. Aa, hadi gidelim, gidelim ileriye doğru. Dostum sen bir şey anladın mı? Ben de bir şey anlamadım. Vallahi ben de bir şey anlamadım. Neyse yolumuza devam edelim. Aa, olamaz. Şuna bir sıkalım. Bırak lan onları. Gel lan bizimle uğraş. Geldik. Geldim lan. Seni şimdi tek tek de alacağım. Gel lan buraya. Şunu bir çıkart. Astırıyormuş. Bastırım bastırırsın. Öleceksin, şu silah artık benim dostum. Hadi şunu senin üstünde bir deneyelim. Gel deneyelim şimdi, bak şimdi ben sana çalışıp çalışmadığını göstereceğim. Hadi göster. Aa lan ne oldu? İbine o nasıl gibi gelişti. Aha, ölme zamanı. Goodbye. Aynen ama senin değil mi? Teşekkürler Large Cameraman. Bir şey değil dostum. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi burayı bir an önce terk etmemiz lazım. Aa dediğim anda o küçük misafir dostlarımız misafirliğe gelmiş. Aa, bunlar etrafımızı sardı. Sakin ol. Her şey kontrolüm altında. Hey sen. Bakayım şu silahı bir deneyeyim bakayım nasılmış. Aa. Beyler kenara çekin. Abimizi çağırdık. Bakalım bu da kırılmayan bir kalkan varmış. Kırılıyor muymuş? Aa, bak kırılıyormuş demek ki. Yani siz abinizi çağırdıysanız ben de benim de abim arkanızda. Şimdi ne oldu? Nane yemedi şimdi. Sen kimsin? Ben Ecel'in, selamun aleyküm. Aslılar kimmiş ya, ben arkadan. Hop geliyorum. Uçman hemen de hop geldi. Aha, öleceksiniz aptal astrolar, siz bana karşı koyacağınız mı zannediyorsunuz? Ama sen ölmüştün dostum, ben ölmedim, yaşıyorum. O tamam. Bir an önce şu şeyleri alıp denekleri alıp hemen götürmemiz lazım. Örneklere.
Tamam, siz götürün, biz buradayız. Timon bir şey diyeceğim. Hey, geri çekil. Örnekler daha önemli. Tamam, sorun değil. Şimdi ne yapacağız? Dostum bunlar bizim küçümsememenden bıktım ben de. Böyle hadi gelin şimdi plan anlatıyorum. Köprüden kaçacağız. Hey çocuklar, hemen hemen gelin, saklamamız lazım onlar bizi bulmadan. Hadi onlar çıkıyor, biz de çıkacağız. Köprüden gideceğiz, tamam. Biz bu taraftan gideceğiz. Beyler biz geldik, tamam. Sen geç. Siz de gelin bakalım, şimdi gidiyoruz. Evet. Oh shit. Daha demin tamam, ben sizi koruyorum, siz gidebilirsiniz. Dostum bir an önce gidelim, tamam. Hadi gidelim. Ah, al sana pislik herif. Şimdi sen gidin artık. Aa, sen gel bakayım. Hop sen de gel. Aferin. Merhaba merhaba. Şunu al. Aa, kaçtı. Hop. O neydi? Neyse devam edelim. Gelin bakalım. Hop. Aa. Bakalım devam edelim. Aa, olamaz, öyle bir şey var. Dostum. Köşeye sıkıştık. Herkes kaçsın. Olamaz. Bizi bırakın, kaçın. Aa, olamaz. Lanet olsun. Onlar öldüler. Kaçmamız lazım. Yoksa bizim de sonumuz onlar gibi olacak. Tamam, kaçıyoruz. Hayır. Hayır, olamaz. Aa, hiçbir şey göremiyorum. Ne oldu? Dostlarım iyi misiniz? Sakın orada saklanın. Sakın çıkmayın oradan. Ha ha ha. Şimdi ne yapacaksınız? Ha, artık elimizdesiniz. Kaç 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 kaç. Nereye kaçıyordunuz? Hayır, olamaz. Dostum, bu kadar köşeye sıkıştık. Teslim olmanın zamanı. Hayır, teslim olamayız. Ha, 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 ha. O teslim oldu, sıra sende. Hayır dostum, maalesef benim de teslim olmam lazım. Hayır. Gitti. İkiniz de öleceksiniz. Seni sevmiyorum. Allah. Ağlamaz. Silahlar işe yaramadı. Beni kendi silahımla yenebileceğini mi zannettin? Aptal kameraman.
O zaman al, al sana su. <laughs> Ne kadar tatlı. Artık kolun yok. Diğer kolun da yok. Aa, ne yaptın bana aptal karı? Yapabileceğin hiçbir şey yok. Tamamen. Gel buraya senin yellos. Ne yellos mu dedin? Aa, öfkemin tadına bakacaksın senin aptal. Aa, bana işkence etmeyi bırak. Aa, oh, ben daha demin ne istedim böyle, lanet olsun. Hey, Titanları takip eden ekibimizden sinyal bulamıyoruz. Nasıl bulamıyorsunuz? Sinyalleri kayıp. Katılmak istiyor musun? Evet, katılmak istiyorum. Ha, bence plana sadık kal. Tamam. Görüşürüz küçük kameraman. Seni lanet karı. Aa, yok edeceğiz seni. Yok edin seni. Bir kameraman bile salim sağ kalmayacak. Aa, demek ki ömrüm buraya kadarmış. Olamaz. Kamera offline. Dostum, hayır, onlar kurtarabilirlerdi. Hey siz, bunu derhal inceleyin. Al sana. Hey, onu bana kim attı? Bunu da al. Al, al bunları da senin lanet herif. Niye onları kurtarmadınız? Onun bedelini ödeyeceksiniz. Ey, ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Demek ki bundan sonra savaşmamız gerekecek. Artık aptala yatmayacağız kameramanlar.